bir K doksan yediden beri kanka bu hairstyle var.
Niye? Sen, sende de Türkiye çanta var kanka.
bir K.
Kaykay da var.
Merhaba arkadaşlar. N B A iki K yirmi ikinin e, parktaki ilk maçına, ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda e, Tantunizade ve e, Ekstazi yedi var.
Ya, ya bunu video yapma, ağzımıza sıçacak.
Susacağım mı kanka? En sevdiğim eşofmanım ve tişörtümle geldim maça.
Ayakkabılar da yakıyor ya.
Ayakkabılarım da fenadır. <laughs>
Başka kıyafeti sevme şansın yok zaten. <laughs>
Bekle, bekle. Bir tane post var ya. Ayakkabılar iyi mi çok mu faça?
Okay.
Yaptılar ya şey.
Adamın level'ı otuz bir. Ah sikilir.
Böyle içimizden, içimizden geçtiler.
doksan dokuz point forward, evet arkadaşlar, güzel bir maç olacak.
Kanka point forward'ı ben tutuyorum.
Umarım umarım bu videoyu YouTube'da paylaşabilirim.
Ee, Kadir, Kadir iki yüz pump'ı tutuyorum.
Hayır paylaş.
Hacı.
Ne yapalım?
İçeri gelirse ben de o. İçeri gelsin alırım ben onu.
Salak mısın? Adam iki elinden gitti. <laughs> Hala işi. Tamam oğlum, adam zira I Q'ymuş.
Yine salın.
Ya son. Rebound. Kan.
Yine al lan.
Beyler bu yüzden uzun lazım bize.
Girmez girmez.
Allah cezanı. Rebound aldım.
Aldın aldın. altı sıfır boyuyla aldı.
An hızlı gel.
Allah. <laughs>
Oğlum altı lira boyumla rebound aldım ya.
Let's go baby, let's go baby.
Ya adam.
Dördüncü oyunumuz lan bu, hayırdır? Oy.
Kakla ya. Oğlum senin altında niye o şey var?
Ben koydum.
Allah.
Lan bu Efekan'la oynayanların markı.
<laughs> Aynen abi.
Oyun takıldı.
Biz bırakıyoruz ya,
Oyun
Efekan nereye
nereye
takıldı, oyun
gidiyor?
gidiyorsun?
takıldı, oyun takıldı. <laughs> Oğlum attempting to konu şey yaptı dedi ya.
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Herifler de kadrajdan çıktı. Aa, öleceğim ya.
Şut eme, şut eme. Ey!
Oo.
Kanka beni görebilirsin.
I'm Michael Jordan.
O adam.
Kanka keşke düzeltmeseydim ya.
Kanka Jordan mısın kanka, ne yapıyorsun?
<laughs> Harbiden çok hareketi yok.
Düzeltmeseydin cidden. Ömer Ege oldu herif.
Bitch. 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 Oh shit.
Allah.
Allah cezanı attı.
Seni sıktı.
Oğlum ben P G'yim lan, bana verin.
Kanka ver şu topu oğlum ya.
İstemsizce Kaan'a veriyorum oğlum. X'e basıyorum, Kaan'a atıyor topu.
Gir içeri.
Hadi lan.
Screen assist.
Çok hızlı hareket ediyor adamlar ya.
Takıldım yine. Attempting to restore a connection.
Allah niye verdim ki ben?
Geldim. <laughs>
Oha. <laughs> Lan gitmiş bir de elli, elli kuruş yapmış sesi.
Oğlum interneti çok kötüydü. <laughs> elli kırk saniye.
<laughs>
Amtan. Nerede?
Ben de şu Angut'u biz Allah cezanı vermesin. Oh my god, atıyor mu?
Oha yeşilledi.
Come on bitch, come on bitch, you ain't shit nigga. Oh shit.
Oh shit, oh shit.
Oğlum nasıl atıyor bunları?
Kanka bu herif aynı şeyi...
Nasıl atıyor bunları bu herif?
Oh god.
<coughs> Ay.
Gelme la. Gelme la.
Team Runner bitch.
Suriye'de oynamaya geldi öyle. Kanka ge geçen akşam kırk iki sayı attık şeye karşı, Clippers'a karşı.
Burada. Ne
Ah. Ah.
Askılır.
Lan.
Ah. Ah.
Aa, siktir.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır, anan.
Hayır ya.
Oğlum ben bu herifi savunamıyorum. Çok uzun.
Tamam hadi hadi wihi wihi hadi hadi wihi wihi.
Bizim kanla adam değişsek.
Pik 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 pik. Eh.
Oh shit. What a bitch.
Şute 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 şute.
Come on, come on. Oh my god, oh my god.
Bir savunmaya bakar, bir savunmaya bakar. Let's get it, let's get it.
Oh my god, oh my god, oh my god.
I got that motherfucker, I got that motherfucker.
Beyler.
Lockdown defense. Let's get it, let's get it. So they doing the lockdown. Get that man.
Ah siktir. Kanka benim adam almasın topu ama.
Kanka wihi wihi.
Ekrem yemeyelim, Ekrem yemeyelim.
Evet evet kanimeyelim.
Lan dünya neden adam değişiyor?
Geç hadi geç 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 hadi geç.
Benim adam almasın topu. Benim adam almasın. Benim adam almasın.
Kanka buradayım. Altın kremsim var benim. Köpek gibi savunuyorum seni.
Siktir ya.
Kanka ona çok yapabileceğim bir şey yok ya.
<laughs>
<laughs> Bir yerden sonra olmayınca olmuyor. Anam. <laughs> Ne yapıyorsunuz la? Görüyorsunuz mu siz de?
Ama biz adamları görüyoruz.
Ee, ben level atladım da. Poz veriyorum şu an kameraya.
Evet, fark ettim.
E şimdi adamları görüyorum. Lejlo.
Hala maç kazanamadım ben parkta ya.
<laughs>
Olsun dostum, ben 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 de kazanamadım. Ama benim de ilk, ilk maçımdı. <laughs>
Ben de o kadar oynamadım zaten.
Oh be.
Ee, oynamadım. sıfıra on beşti kanka rekorun, haberin olsun.